Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyoruz ve bugün Minecraft efsane seriler yapacağız. Videomuza geçmeden önce videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Bugün Minecraft'ta Hyper Racers oynayacağız ve yarışma şu anda başladı. Şimdi yarış başlıyor. Başladı. Şimdi üçüncüyüz. Üçüncü, üçüncü, birinciye doğru geçemedik. Birincilikten ikinci, üçüncü. Hop hop. Dön, dön şuradan hop. Tamam, ikinciyiz şu anda, çok iyi. Bir tane power up. Power up aldık. Ne çıktı? Slippery. Tamam, alın bakayım siz şunu. Belki o zaman kayarsınız. Çok daha iyi olur. Koş, koş. Koş diyorum, sür. Tamam, bir tane daha power up. Ee, çok... Neden dönmedi? Heh. Dur, gitmiyor, gitmiyor. Ga- bas gaza bas, gaza bas. Gaza bas. Tamam, koş koş koş. Aa, hadi be. Neyse tamam. Kalkanı akt- aktifleştirdik alt tarafı. Güzel. Şimdi hop. Hızımız, hızımız düştü. Şimdi şuradan da bir dönersek virajı alamadım. Ops. Hop, devam, devam. Kestirme yol mu? Kestirme yol mu? Kestirme yol mu? Evet, kestirme yol. Şimdi dördüncüyüz. Devam edelim. Belki üçüncü oluruz. Birinci! Birinciyiz! Hadi! Hadi birinciyiz. Üç lap var. Şu anda daha birinci laptayız. Hadi be. İkinci, ikinci olduk. Abi ya hızımı düşürdüm ya. Kırmızıya gelince hız düşüyor. Mavide hız yükseliyor. Speed train? Bilmiyorum. Neyse hadi. Hadi. Geçer miyiz? Woohoo! Son anda. Bir tane daha power up aldım. Ne çıktı? T N T bomba. Hadi görüşürüz. Sür arabayı. Sür sür sür. Sür. Hop. Tamam, birinciyiz. Çok iyi. Çok güzel. Çok güzel gidiyoruz. Neyse bu sefer kestirmeden gitmedim. Speed Chargers. Tamam, hızlı. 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 Huhu. Geçtik. Birinciyiz. Birinci. Çok iyi. Şimdi soldan dönüyorum. Hızı da yükselttik. Efsane. Şöyle biraz azıcık alamadım ama hala birinciyiz. Önemli olan da bu. O taraf pek şey değil. Orası yani kısa yol gibi gözükse de kısa yol değil. Hı? Hız mı düştü, hız mı kesildi bilmiyorum. Neyse şimdi virajı aldım. Tamam, güzel aldık. Hayır, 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 hayır. Uf, son anda. Arabanın motoru azıcık arıza yaptı ama olsun, devam ediyoruz. Şimdi bir daha geçtik ve son laptayız. Son tur.
Ups. Up. Virajı alamadım. Virajı alamadım. Ne oluyor? Ne oluyor? Tamam, devam et, devam et. Sonic Snowball. Bas bana. Tamam. Güzel gidiyoruz. Da. Arabadan indi. Tamam. Devam et. Güzel. Güzel güzel güzel. Virajı alamadım. Shield, shield, shield. İkinci mi? Hayır. Uh, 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 uh. Çekilin önünüzden. Çekil, çekil. Çekilir misin? Çekilir misin iznin varsa? Huhu, birinci, birinci. Tamam, tamam. Hayır, hayır. Beni geçme, beni geçme, beni geçme, beni geçme, beni geçme. Sonic Snowballs. Kurtarın beni. Hadi. Bir de hız düştü. Olsun. Koş. Sür, sür, sür. Hadi. Gazla. Abi hayır. Hayır. Bitirme hocam. Bitirme. Koş. Sür. Sür finish. Hayır. Üçüncü. Hadi be. Neyse, birinci gidiyorduk. Üçüncü olduk. Sıkıntı olmadı. En azından onuncu falan olmadık. Şimdi diğer kişileri izleyelim. Burada zaten onlar da bitirdiler. Bir, birkaç kişi daha var sanırım. Evet, bir kişi daha vardı. O da bitirdi. Bir kişi daha mı var? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, bakıyoruz dört, üç, iki, bir, tamam. Bitti. Aa, bitirmiş son anda. Son anda bitirmiş. Evet, şimdi bir diğer oyunumuz için bekliyoruz. Evet, üçüncü olduğumuz için de buradayız. Birinciliğe mi otursam şuradan? Ama blok kıramıyorum. Huhu. Bunları evde denemeyin. <laughs> Tamam, şimdi bekliyoruz azıcık daha. Burada da havai fişekler patlıyor. Şimdi bir diğer yarışımızın başlamasını bekleyeceğiz. So- elli saniye falan sürüyormuş. Voting diyelim. Daha demin Sweet Tooth Adventure oynadık. Bu sefer de Golden Plaza'yı oynayalım. Tabii seçilirse. Hyper Racers menü yok. Petlerde de bir şey yok. Extra Things gerek yok. O zaman tam bu menü.
Başka nerede bir şeyler var? Bakalım şöyle. Ne diyor? W pets, he, maviler, mavi petsler seni hızlandırır. Kırmızılar ise seni yavaşlatır zaten. Biliyorum. Zaten bunun üstündeki terikota renklerinden de belli oluyor. Evet ve Golden Plaza seçilmiş. dört, üç, iki, bir ve başla. Güzel. Şimdi evet, yine yarış gösteriliyor. Sağ sol yapamıyorum. Şimdi zıpla, vur ya da interact, yani ara. Yani power ups'ları kullanmak için diyor. Ve yarış başladı. Birinci gidiyoruz. Hu! Takılma ama. Landmine mı? Vur şunu. Zıp. Yürü, yürü, yürü. Bas dedim o gaza. Bas o gaza. Bas gaza. Golden Plaza. Bas gaza. Hop. Tamam, tamam, devam et. Bas, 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 bas. Bas, bunu geçmemiz gerek. Şayet. Oh, level up. Level upladık. Tamam, çok iyi. Sezon yedi Battle Bus is now bir şey, bir şey, bir şey. Sonic Snowball. Sonic. Bu taraf mıydı? Bu tarafmış. Neyse. Devam edelim. Aldım mı hızlandırıcıyı bilmiyorum. Devam. Hadi. Kırmızı yapma. Tamam. İyi, iyi. Ve ilk lap bitti. dört lap varmış. Aa, şeylik verdi. Göremedim hiçbir şey. Hop. Tamam. Azıcık kas, kastı. Tamam, hızlandırıcıyı aldım. Süper. Ve evet, şu anda ikinciyiz. İkinciydik yani, öyle söyleyeyim. Devam. Zaten bir süre sonra eliniz alışıyor artık. Gözünüz kapalı bile yapabilirsiniz. Gibi bir şey yani. Bas bas bas. Gaza bas. Hadi Steve. Sonic Snowball yine. Bastım hepsine. Tamam, üçüncüyüz. Güzel. Hızlı gidiyoruz. Bir tane daha power up. Overlock geldi. Bastım. Hu hu. Overlock activated for ten seconds mı? Tamam. Koş. Overlock bu arada bayağı bir iyi. Çok hız kazandırıyor.
Speed Train. Bakıyorum şimdi ne olduğuna. Bastım. Huh, Speed Train hızını hızı art-, arttıracak zaten speed olduğu için. Büyük ihtimalle. Slippery Oil. Sen orada bir kaydın mı? Araba mı kaydı? Üzgünüm. <laughs> Kaskosunu yaptırmışsındır inşallah. Blindness. Attım. <laughs> Adama vurdum. Abi Ice Sliders attım. Bir tane daha şey, bir tane daha azaldım. İyi gidiyoruz, güzel. Bir, hadi be. Ruhit hayır. Bir şeye takılmışız ama bilmiyorum. Abi hayır ya. Hayır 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 hayır. T N T gelme. Heh. Tamamdır, güzel gidiyoruz. De- devam. Huh, ben indim, araba, araba gitti. Huh, huh. Ne oluyor ya? Neyse, hız kazanmak için bunu yapabiliriz. Çünkü hız kazandırıyor. Huhu. Devam, devam, devam. bin beş yüz de X P verdi. Dur, nereye takıldım? Tamam. Koş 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 koş. Sür arabayı, sür sür sür. Devam. Şuradan hadi be. Aldım mı? Almışım. Tamam, güzel. Ne çıkıyor? Speed Charger. Bas. Neyse, zaten bitmiş ama ikinci olduk. Çok iyi. Bu sefer de birinci olmayı deneyeceğiz ve yanımızda da nerede? Dream tişörtlü birisi var. Tamam, şimdi o zaman diğer kişilere bakalım. sekiz, yedi, altı, beş, dört herhalde bitiremeyecek. üç, iki, bir, yok, bitiremedi. Zaten sanırım sadece üç, üç kişi yoktu ama bilmiyorum. Neyse, biz yendik. Güzel oldu. Güzeldi. Golden Plaza. Ve ikinci. Evet. A, birinci olmamalıymış. Tamam. Üçüncü yok. Ha, var. Bu. Hı. Bak bak bak. Ben bunu aşağı atamıyor muyum? Yerime kapıyor. Hadi git. Hı, neyse. Tamam. Şimdi bir dakika daha bekliyoruz. Bu sefer Neon City olsun. Burada da istatistikler var. Race wins, podium finishes. Bir tane yarış kazanmışım. Podium finishes for laps completed. on yedi, on yedi tane kullanmışım. Power ups used. altmış dört tane power up kullanmışım. Movement, Fat used, enemy seat, on altı, race starts, altı. Tamam. Güzel. Ve evet, burada neden havadan düşen birisi var? Creative modda değiliz ya. Wait. What? Aa, buraya parkur mu gizlemişler ki? Parkuru.
Abi, dur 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 dur. Huh. Bir dahakine buradaki parkuru yapacağım. Bu elde o zaman son elimiz olsun. Hold forward to across, look, turn, press jump or interact to use power ups, be the first. Bir şey bir şey bir şey. Başlıyoruz. Pıp. Başladık. Şu anda ikinci gidiyoruz. Birinci, birinci, ikinci. Huhu. Dur, ne oldu? Heh. Ve birinciyiz, evet. Süper. Huu. Uh, arabaya bir şey olmadı. Çok iyi gidiyoruz. Shield'ımızı açalım. Şöyle bir tane daha aldık. Bundan da coin çıktı. Şöyle basalım coin'leri de. İki tane de coins'imiz oldu. Şöyle. Hop hop. Çekilir misin? Birinci olmam gerek. Çekilir misin? Sağ ol. Şimdi şunu da, şunu da alalım hemen. Aldık, tamam, güzel. Huu, süper. Devam edelim. Şurada power up alamadım. Hop, bunu da alamadım. Çünkü çarptım. Hop, bunu da alamadım. Her şeyi alamıyorum. Çıkıyorum yine buradan. Hop, ups, tamam. Devam. Buradan da hop aşağıya düştüm. Olsun. Tamam. İlk lap'i bitirdik. Kısa bir map. O yüzden üç üç şey olmuş zaten. iki tane daha coin ve dört coin'imiz oldu. Şimdi devam ediyoruz. Arabaya bir şey olmadı. Tamam, çok güzel. Bir tane daha aldık. Power up. T N T bombası. Arkamdan gelen varsa eğer yesin şunu. Şöyle. Coin bir tane daha. altı tane coin oldu. Güzel. altı tane coin. Şöyle merdivenlerden çıkalım. Şöyle aldım. Huh. Tamam. Onu da aldık. Bir Sonic Snowball. Of. İyi. Virajı da aldık. Uçtuk. Mükemmel gidiyoruz. Dur, şuradan gideceğim. Ha, burası bayağı bir kısaltmaymış bu arada. <laughs> Böyle en az iki kilometre kısaltma. Ya da en az iki metre falan. Ben buradan gitmeyi tercih ederim. Çünkü daha iyi. O seferin e, öyle oldu. Ve son lap. Hop. Abi araba, araba, araba koş hadi. Yürü araba. Kaç kişiyiz bu arada hiç bakmadım ama en az bir üç kişi vardır.
Zaten bir kişi burada zaten birinci değil miydik biz? Üçüncü, üçüncü olmuşuz. Speed train, speed train, speed train. Tamam, güzel speed train oldu. Ve evet, şu anda bir kişi, birkaç kişiyi tur bindirdik. Devam ediyoruz. Şöyle kaydım biraz. Ne çıktı? Shield bas. Hayır. Şöyle. Huu. Huu. Neyse. Buradan gidelim. Şöyle bir dön. Bu sefer buradan da gider. Buradan da döneceğim. Buradan da bir gidiş yolu var. Alt taraftan. Ha bak, buradan da coinler topladık. Güzel oldu. Ve winner! Birinci olduk. Çok iyi. Ve şimdi diğer kişilere bakıyoruz. Evet. Bir, iki kişi geliyor. Bakalım diğer kişiler neredeymiş. Şöyle. Arıyoruz ama bulamıyorum. Şuradan kendimi bir salsam ne olur? Görüşürüz. Abi burada durdun mu? Tamam, o zaman şuradaki binayı kıralım. Hızlı hızlı hızlı. Neyse. Zaten altı da katman kayasıymış. Ve evet. Üçüncü, ikinci ve birinci olarak bugünkü videomuzu da bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.